Türkiye'de İş Dünyası Dergisi ve T G R T Haber birinci Uluslararası Teknoloji Bilgi ve Yazılım Zirvesi'nde yazılım, bilgi ve teknoloji paydaşlarını tek çatı altında topladı. Dünyaya açılmak isteyen sektörün gündeminde yapay zeka vardı.
Türkiye'deki yazılım ve bilişim firmaları birinci Uluslararası Teknoloji ve Yazılım Zirvesi'nde buluştu. Panelde Türkiye'de İş Dünyası Dergisi ve T G R T Haber medya sponsorluğunda misafirler ağırlandı.
Türkiye'nin önemli e, yazılım etkinliklerinden biri yapay zeka, robotlar hepsi masaya yatırılmış durumda ve önemli görüşmeler, gelişmeler tartışılıyor, konuşuluyor burada.
Yazılım, bilgi ve teknoloji sektöründe ihracat yapmayı hedefleyen şirketlerin gündeminde geleceğin teknolojisi yapay zeka vardı. Yapay zekanın ekonomik boyutuna değinildi.
İlk on ekonomiye girebilmesi için yegane bunun yolu teknoloji ve yazılımdan geçiyor. İş dünyasının değerli finansına, gücüne sahip olan iş adamlarımızın, startuplarımızın elinden tutup güçlerini birleştirip ekonomimizin daha büyük bir hale gelmesini, teknoloji şirketinin daha büyük bir hale gelmesini ve ülke ekonomisini kalkındırmayı hedefliyoruz.
İş hayatına, hayatımıza daha fazla adapte edebilmemiz gerekiyor. Teknolojiyi ülkemize daha fazla geliştirebilmemiz gerekiyor.
Sektör temsilcileri yapay zekanın geliştirilmesi için çalışmaların sürdüğünü belirtti. Hem insanlığa yararlı hem de zararlı olabilecek yapay zekanın yasayla sınırlandırılması gerektiği üzerinde duruldu.
Şu anda yoğun bir ekiple çalışıyoruz ve bunu ülkeye kazandırmanın metoduna bakıyoruz. Ve şu anda geldiğimiz yer itibariyle ülkede bu konuda çok iyi bir noktadayız.
Henüz yapay zeka kullanımının sınırlandırılmasıyla ilgili oluşmuş bir yasa tasarısı yok. Bir de kullanım alanlarını ve bu kullanım alanlarının nasıl sınırlandırılacağını ayrıca konuşmak lazım.